Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar biz Üsküdar gemisine bindik. Şimdi Karaköy'e geçeceğiz. Karaköy'den binip oradan da Eminönü'ye geçeceğiz. Ela orada ne yapacakmış? Balık ekmek yiyecekmiş. Ela ne yapıyorsun sen anneciğim? Ela babasının kucağından inmiyor arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz. Şu an bindik Üsküdar gemisine. Gidiyoruz anneciğim. Bak Üsküdar gemisine bindik gidiyoruz. Karaköy'de ineceğiz. Sonra tekrar bineceğiz ve Eminönü'ye geçeceğiz. Oldu mu? Arkadaşlar Deniz de arabada gördüğünüz gibi uyuyor. Deniz arabada uyumayı çok seviyor. O daha küçük olduğu için dışarı çıkarken hemencecik uyuyor. Şu an hızlanıyoruz Ela, gidiyoruz. Evet. Simit de alırız biraz sonra. Değil mi Ela? Martılara simit atarsın, olur mu? Babası Ela'yı indir aşağı.
Helikopter. Helikopter de çek.
Şu an helikopter uçuyor yukarıda. Ela bay bay yap.
Bay bay. Bay bay.
Bay bay yap. Öpücük at. Aferin sana. Evet, gemi hızlandı şu anda. Denize açılıyoruz. Şu an. Şu taraf neresi oluyordu? Şu taraf.
Balat.
Neresi?
Karşı taraf Balat.
Karşı taraf Balat, evet. Şöyle manzarayı göstereyim arkadaşlar.
Manzara çok güzel değil mi?
Deniz gerçekten çok güzel. Gemiye binmeyi de çok seviyoruz. Serin oluyor, güzel oluyor.
Evet.
Devam ediyoruz.
Bak bak çok güzel bak.
Yukarıdan metro geçiyor. Şu an alttan gemimiz geçiyor. Uzaktan orada cami görünüyor. Evet. Ela, Ela martılara bak anneciğim. Birazdan bak bak. Göreceksin onları. Ela bak martılara. Ela martılara bak anneciğim, çok güzeller.
Uçuyorlar bak.
Ela'cığım sen babanın kucağından insen mi artık? Ha? <laughs> İnmeyeceğim diyor. Bana ne diyor? <laughs>
Ne güzel. <laughs> Simit olsaydı burada simit falan bırak. Simit alacak.
İnince simidi alırız. Tekrar bineceğiz ya gemiye.
Aynen.
Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar biz Eminönü'ye geldik. Balık ekmeğimizi aldık. Limonatamızı aldık. Ela al balık ekmeğini tut. Tut balık ekmeğini baba sana versin.
Biraz ye. Bak. Çok güzel.
Ye anneciğim, çok güzel anneciğim. Bak limonatan da burada. İç, tamam mı? Aferin sana. Denize karşı yiyoruz balık ekmeğimizi. Ye anneciğim. Ye balık ekmeğini. Al ye. Arkadaşlar Ela balık ekmeğini yedi. Balık ekmeğimizi yedik. Denizin orada balık ekmekçiden yedik. Sonra da bir tane araba aldık. Şöyle kırmızı bir tane araba aldık. Bir tane araba vardı. İkisi sığmıyordu Ela ile Deniz. Bir tane daha aldık. Ela bak. Bazen Deniz biner bunun içine, bazen Ela. Hangisini isterlerse ona binebilirler. Güzel mi Ela bak? Yeni arabamız güzel mi? İsteyince buna binebilirsin, olur mu? Evet. Ne zaman istersen buna binebilirsin. Bazen sen, bazen kardeşim binin. Deniz bak bana. <laughs> Deniz'in uykusu mu geldi? Evet. Artık iki araba süreceğiz. Çünkü Ela sürekli babasına baba taşı beni diyordu. Biz de iki tane araba daha aldık. Artık iki arabada yorulmazlar. Arkadaşlar biz Eminönü Meydanı'nda oturduk biraz. Tekneye gitmeden biraz burada oturalım dedik. Ela'ya mısırını yediriyoruz. Mısırı burada, mısır aldık Ela'ya. <clears throat> Evet, bir tane amca geldi. Ela ve Deniz'i çok çok sevdi. Onlara bilezik hediye etti. Bunu Ela'ya hediye etti. Deniz'in eline de her koluna birer tane taktı. İki tane bilezik de Deniz'e hediye etti. Çok sevdi onları. Değil mi anneciğim?
Dedim.
Sevdin mi sen bileziğini?
Sevdim.
Çok mu sevdin bileziğini? Çok güzelmiş, çok güzelmiş anneciğim. Amcaya teşekkür ettik değil mi anneciğim?
Annem.
Dedi bu kızlar çok tatlı, bu bilezikleri onlara hediye edeceğim. Hadi mısırını bitirsen anneciğim. Biraz burada oturalım, dinlenelim. Sonra da gemiye geçeceğiz. Martılara simit atacağız değil mi? Evet. Arkadaşlar biz hazırlandık. Eve gidiyoruz. Gemiye bineceğiz. Martılara simit aldık. Yolda onları vereceğiz. Videomuzu burada kapatalım dedik arkadaşlar. Deniz bay bay yap. Deniz.
Bye.
Ela bay bay yap. Bay bay. Aferin kızıma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Geldi.